Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Havalar çok sıcak, böyle içinizi serinletecek bir afyon lokumu tarifiyle geldim. Videoyu çok uzatmadan hemen yapımına başlayalım. Nasıl yaptığımı sizlere ayrıntılarıyla anlatacağım inşallah. 1 litre sütümüzü bir tencerenin içerisine alıyoruz. Üzerine ilk önce bir muhallebi yapacağız. Üzerine 1 su bardağı un ve artı 1 dolu yemek kaşığı un ve 1 su bardağı toz şeker, 2,5 yemek kaşığı kakao. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Unumuzu 1 su bardağı un ve artı 1 yemek kaşığı daha ilave ettim. Muhallebimizi pişirdikten sonra çikolatamızı ilave ediyoruz. Bitter çikolata koydum ben. Rengi daha koyu olsun diye. Çikolatamızı eriteceğiz içerisine. Şimdi arkadaşlar muhallebimizi bir kenara aldım. Normal ankastre fırın tepsimizin içerisine bolca Hindistan cevizi serpiyorum. Gördüğünüz gibi muhallebimizin kıvamı bu şekilde. Çok sulu bir kıvamı yok. Çok da katı değil ama yine daha katıya yakın bir kıvam. Böyle bir bölgeye dökmüyorum. Çünkü Hindistan cevizlerinin kaymasını istemiyorum. Her yerine böyle eşit gelecek şekilde döküyorum. Döktükten sonra alttaki Hindistan cevizlerini hiç yerinden oynatmadan şöyle üzerini düzeltiyorum. Şimdi bunu buzdolabına kaldırıyorum arkadaşlar. 1-2 saat kadar buzdolabında dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra 2 paket çırpmış olduğum krem şantinin tarifinin üzerindeki gibi çırptım. Paket krem şantileri ve tatlımızın üzerine serpiyorum. Yine her yerine yayacağım. Krem şantisini ilave ettikten sonra üzerini tamamen düzelttikten sonra arkadaşlar üzerini tepsiyle beraber streçleyeceğim bu şekilde ve bir gece buzdolabında bekleteceğim. Her yerini kapladım streçle. Bir gece beklettikten sonra tepsimi tekrar çıkartıyorum. İnce şeritler halinde bu şekilde uzun uzun kesiyorum.
Eşit genişlikte tatlımızın her yerini kestikten sonra şimdi diğer bir işleme geçeceğiz. Evet, şöyle ucunu bir bıçak veya kaşık yardımıyla kaldırıyoruz ve bu şekilde sarmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi görüntü olarak da çok güzel. Yapımı da acayip kolay bir tatlı. Bu şekilde bütün kesmiş olduğumuz tatlılarımızı rulo yapıyoruz. Hepsini hazırladıktan sonra servis tabağımıza koyuyoruz. Üzerine yine bir kapak örterek buzdolabında dinlendiriyoruz. Afiyetle yiyoruz. İnanın çok lezzetli bir tatlı, çok güzel bir tatlı. İçerisine ceviz, fındık, fıstık da serpebilirsiniz sararken. Ama ben hiç koymadım. Çok güzel oldu bu şekilde. Yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.